Haklı olabilirsin. Biliyor musun? Şu ara sıra su yüzüne çıkan zekan olmasa hiç çekilmezsin ha. Keşke hep böyle şu kıvamda kalsan.
Sen iste, ben o kıvamda kalırım Özgem. Sıvı olayım, katı olayım, gaz olayım. Sen yeter ki iste.
Başladın hmm. yine, başladın ha.
Başka bir şehirdeyiz.
Geldi nihayet. Geldim. Hoş geldin.
İçimdeki ateşi söndürtmem, söndüremezsin. Bu kaçışların sonu yok. Sen hep benimdin, benimsin. Sen benim kaderim. Belki